Diyor ki bol rızıklara nail olmak için, ya çok bir şey bilmeye lüzum yok. Fatiha okumak diyor. Nasıl yani? E çünkü Resulullah buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, "Zâret hacete fakra bi Fatiha hattâ tehtimâ tukta inşallah. Bir sıkıntın var, bir dileğin var, rızkın bolluk istiyorsun. Fatiha oku, inşallah halledilecek. Şimdi burada sahih hadis var Buhari'de. Fatiha okuyana ne isterse verilecek diyor. E şimdi ne isterse verilecek. E biz bu Fatiha'yı devamlı bildiğimiz bir şey. Niye hala parayı bulamadık? Şuur yok, ihlas yok, niyet yok, azim yok. Ha, ulema demişler ki her kim bir hacetinin görülmesi için Fatiha okur sonra muradını isterse mutlaka o isteği yerine getirilir. Şimdi mesela Muhittin Arabi Hazretleri her işi neyle görülmüş? Fatiha'yla. Ama işte Muhittin Arabi bana tasarruf verildi derdi. Her istediğimi Fatiha ile elde ediyorum. Yani biz uzakta aramayalım. Bir Fatiha-i Şerife. Ama tabii sırrı var mı? Var. Mesela işte sayfalardan gidiyoruz. Eve girerken Fatiha okumak şimdi. Okuyor musunuz? Okumuyorsunuz. Ben oku, ben ben bazen oku, bazen okuyorum. O ayrı. Evine girerken Fatiha ile Kulüvallah okursa Allah o evden fakirliği giderir. O kadar hayır bereket artar, komşularına da taşar. Bu, bu hadiste mesela ki çok kaynağı var, yarım sayfa kaynağı var. Bir Fatiha, Kulüvallah. Şimdi burada İhlas, Ayetel Kürsi, Kadir Suresi ulema beyan etmişler. Sonra da selam vereceksin. Evde kimse yoksa kendine selam vereceksin. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Mesela orada bir keresinde Efendimiz'e selam vermek var. O da acayip. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekat. Sonra mesela seher vakti kırk kere ya da kırk bir, kırkı okuyan kırk biri zaten okur. Buna diyor seher vakti devam etsin. Ama seher vakti neresi? İmsaktan evvel. İmsaktan evvel o saatte kırk bir Fatiha'yı devam eden adam da parayı da koyacak yer bulamaz yani.